Merhabalar, İzmir Karşıyaka'dayız. Bugünkü röportaj konumuz evlilik programları kaldırılsın mı, kaldırılmasın mı? Olur mu? Televizyonlarda yayınlanan özel kanallardaki evlilik programları kaldırılsın mı, kaldırılmasın mı?
Bence cidden kaldırılmalı. İnsan psikolojisine bir suç yani bu.
Sizce?
Bence de kal- kaldırılmalı. Yani çok saçma bir kere yani her yerde onlar konuşuluyor. Resmen prim yani. Resmen televizyon üst- üstünden prim yapıyorlar yani. Gidip bir yerde çalışsa daha çok para kazanır bence.
Peki evinizde izleyen var mı?
Büyük babam. Her gün izliyor.
Benim de dedem izliyor. Çünkü izleyecek başka bir şey yok yani. Bütün kanallar evlilik programı.
Efe var bir tane. Onu, onu biliyorum.
İzmir'de değil mi?
Evet.
Bu.
Aynen.
Siz peki?
Ya bence de kaldırılmalı, çok saçma bir kere yani. Bütün gün yani saat dörtten, hatta dört bile değil, saat kaçta başladığını tam bilmiyorum ama sa- haberlere kadar onlar var yani. Televizyonda sürekli onlar var yani. <laughs> İzleyecek başka hiçbir şey yok. Çok saçma bence. Ya bence olmadığı için, çünkü insanlar oturup onları izliyorlar yani, eğleniyorlar. Sokakta geçerken bile onları konuşuyorlar. Solmaz varmış bir tane. Okulda bile onu konuşuyorlar yani.
Ama herkes biz belgesel izliyoruz diyorlar.
Yalan.
Kim izleyen? Bu belgeselleri izleyenler kim?
Ve mesela benim babam izliyor yani, akşamları geliyor, oturuyor, açıyor, izliyor yani, T R T mi böyle bir şey izliyor yani. Ben de izliyorum onunla oturup bazen. Mesela onlar şey yapılsa daha iyi yani. İşte değilse insanlar bilgilenir yani. Gelişir yani. Türkiye gelişmiyor diyorlar ya. <laughs> Bence bence de çok saçmalar yani.
Bence kaldırılsın çünkü herhangi bir yararı olduğunu düşünmüyorum ben.
Evinizde izleyen var mı?
Evet, ablamlar izliyor. Ve hani onlar da genelde oraya çıkan insanlarla dalga geçiyorlar hani. Çünkü rol yapıyorlarmış gibimize geliyor ve gerçek hayattan e, bir şeyler sunmuyor bence. Hani oraya çıkanlar sadece eğlence için çıkmışlar gibi. Diziler izleniyor genelde.
Gündüz saatleri.
Gündüz saatlerinde de dizi izleniyor ama hani arada ablamların açtığını görüyorum.
Merhabalar. Evlilik programları kaldırılsın mı, kaldırılmasın mı?
Lütfen kaldırılsın.
Neden?
Ne bileyim yani kimsenin özel hayatı kimseyi ilgilendirmez o yüzden. Siyaset olabilir, kültür, bilgi bunlar olabilir. Ama evlilik programı hiç alakasız yani.
Durma. Böğünden tezi yok kaldırsınlar.
Neden?
Neden? Lüzumsuz bir şey. Ne olacak yani bu? Ne ki? Evlenecek adam zaten gider birini bulur evlenir.
Ama orada böyle daha iyi, daha...
Yani onlar çöp çatanlık onlara mı kalmış? Kendi işlerini yapsınlar. Televizyoncu da televizyonculuk yapsın. Çöp çatanlık yapacaksa gitsin bak şehirde yapsın. Televizyonda ne işi var?
Peki onların yerine neler yayınlanabilir televizyonda?
Ya daha böyle belgesel türü insanlara bilgilendirecek, daha böyle insanlara yararlı olacak bir şeyler yayınlansın.
Bence kaldırılsın, ben ne bileyim çok saçma geliyor bana ya.
Neden?
Ya ka- kısmetin zaten kendi ayağına, e, ayağına gelecek. Ne saçmalık var kendini rezil etmeye.
Ama diyorlar ki bu yani bu evlilik programlarında daha iyi kısmet aranıyor, daha iyi bulunuyor, daha iyi araştırılıyor. Hem görücü usulüne yakın diyorlar.
Bence onu kısmetin için değil de para için yapıyorlar. <laughs> Açık ve net.
Gel böyle gel, <laughs> kaçma. Peki bu evlilik programları kaldırıldığı zaman bu yayın saatlerinde sizce neler yayınlanmalı?
İlk başta şu saçma sapan diziler olmasın ama haberler daha iyi olmalı. Bir de haberlerde iç açı- karartıcı şeyler olmasın. Daha iyi.
Siyaset tarzı mı?
Aynen o tarz şeyler olması daha iyi.
Belgesel.
Aynen onlar da güzel. Vallahi Y G S çalıştığımız için <laughs> fırsat bulamıyoruz.
Kaldırılsın.
Sizce?
Kaldırılsın.
Neden?
Çünkü çok gereksiz yani. Zaten kültür yapısı tam olarak oturmamış bir milletiz. Bir de üstüne onlar eklenince çok gereksiz yani. Çok saçma.
Ha, tamamen medya maymunluğu. Başka bir şey değil. İnsanların ünlü olma isteği. E, görüyoruz zaten bazı kişiler hala evlendirememiş galiba. <laughs> İki yıldır e, yapılan programlar var. Hala e, birilerini evlendiremiyorlar. Zaten e,
Amaç evlendirmek değil ki zaten.
hepimiz hepimiz maruz kalıyoruz bu programlara mecburen yani.
Zorunlu olarak evet.
Bilmiyorum diyen yalan söylüyordur, izlemiyorum diyen yalan söylüyordur. Ben de bazen izliyorum. Eve geliyorum bazen babam izliyor oluyor, annem izliyor oluyor, kardeşim izliyor oluyor. E ne oluyor? Biz de mecburen bakıyoruz. Son zamanlarda kim varsa olmaz mı ne? <laughs> Birileri dans ediyor, birileri mutlu oluyor.
Olmaz. Evet.
Bu yani televizyon komple kaldırılsın <laughs> bence ya.
Hayır, yani kaldırılmasın.
Belgesel olur.
Belgeselde de insanların kültür bilincini yükseltecek şeyler konmalı. Yani bana ne karşımdaki insanın özel hayatından. Hani o şekilde mesela izliyorum, onun özel hayatıyla ilgileniyorum televizyondaki kişinin. Ondan sonra sokakta el ele bir çift gördüğümde ya da birbirine sarılmış insan gördüğümde o namahrem, o günah sokak ortasında yapıyorlar falan oluyor. İnsanlara bu kültür bilincini yerleştirecek programlar olmalı yani.
Hı hı, katılıyorum. Yani insanların e, içindeki kötü niyeti bir şekilde yansıtmaya ihtiyacı var. Kötü kişiliğini yansıtmaya ihtiyacı var. Bu zamanda televizyon başında geçerek, geçirerek böyle saçma sapan programlar izleyerek yansıtıyorlar yani.
Sizce oradakilerin hepsi kast mı? Hepsi oynuyor mu sizce? Gerçekten orayı birebir yaşayan halktan insanların geldiğine inanıyor musunuz?
Oraya birebir yaşayan giden insanlar zaten kendilerini o kadar çok belli ediyorlar ki yani insan ayrımı ya da aşağılamak için söylemiyorum. Çok silik böyle hani böyle çok mahcup tipler gidiyor. O insanlar da zaten bir dakika kalıyor televizyonda ve geçiyor. Gerçekten inanarak giden insanlar olduğuna inanıyorum ben. Ama bu sürekli bizim tanıdığımız Solmaz, Hanife, Umut mu böyle bunlar bizim bildiğimiz insan. Çünkü her yerde görüyoruz. Instagram, sosyal medya her yerde varlar. Onlar kesinlikle kast ajansından gidenler bence.
Yani kast olmasa bile bir süre sonra kast ajansına dahil oluyorlar diye düşünüyorum. Hatta yani çoğu hani eli yüzü düzgün tipler olmasına da gerek yok. Rating getiren insanları orada tutmaya devam ediyorlar. Bir şekilde Instagram'da takipçileri oluyor.
Yani Hanife'nin
Takipçilerinden kendileri de para kazanıyorlar.
Instagram üstünden reklamlar.
E, medya kuruluşlarından da para kazandırıyorlar. Bu durumdan herkes memnun. Bir tek bilinçli insanlar memnun değil.
Peki. <laughs> Ha, soracağız abi. Kaydediyor. Girdin mi? Evlilik programları kaldırılsın mı kaldırılmasın mı?
Ya kaldırılsa daha iyi olur. Ne bileyim hani fazla zaman kaybı gibi geliyor bana.
Sizce?
Bence de kaldırsın abi yani. Nasıl diyeyim? Bence de zaman kaybı.
Peki bu programlar kaldırıldığı zaman yerine ne konulabilir?
Daha çok belgesel hani insanları yararlı şey içe- içerikler yani. Böyle zaman kaybı değil de hani insanları beynini karıştıracak şekilde değil de. Yani o
Ha, bana göre e, hip hop tarzı müzikler konabilir. O medya o konuda biraz yetersiz kalıyor hani. Yayınlamıyor hani. Rap müziğe pek önem vermiyorlar. Ne bileyim öyle olabilir yani.
Aykırı müzik olduğundan kaynaklanan olabilir mi?
Ya aykırı müzik ama hani hani hayatın içinde olan bir şey hani bu yüzden yani ger- gerçek, gerçekleri anlattığı için hani birçok kişi hani kabullenemiyor bu durumu.
Ya şunu şunun gibi e, uzun bir süre e, T R T'de arabesk müziklerin yasaklandığı gibi şu anda birçok kanalda da zaten e, normal pop müziğin arasında araya düet olarak girseler bile rap sanatçıları o bölümde kesiliyor. Hani bu yasak sizce ne zaman kalkar?
Ya bu yasak ne zaman kalkar onu bilemeyiz tabii de ama hani çok hani saçma yani. Saygısızlık bence. Yapılmaması gereken bir yanlış bence yani.
Kaldırılmasın.
Niye?
Öyle ben zevk alıyorum <laughs> izlemekten. Ya da kaldırılsın çünkü insanlara kötü örnek oluyor. Bir de yaş sınırlaması gelsin. on sekiz yaşındaki bir insan neden evlensin?
O zaman akşam mı yayınlansın? Akşam saatlerinde. dokuz on.
Akşam saatleri falan önemli değil ama kaldırılmasını düşünüyorum. Ya da on sekiz yaş üstü, hani yirmi beş olabilir ama on sekiz yaşındaki bir insanın evlen evlilik programında işine.
Evde izleyenler var mı?
Ben izliyorum.
Peki onun yerine kaldırılsın dediniz. Onun yerine hangi programların yayınlanması istersiniz?
Daha çok belgesel, güncel programlar. Yani daha çok siyaset içerikli.
Belgesel izliyor musunuz?
Hayır. <laughs> Ama olsa izlerim.
Ne tür belgeseller?
Hayvan daha çok seviyorum.
Peki takip ettiğiniz bir belgesel kanalı var mı?
C N N Türk'te çıkıyordu bazen, onları izliyordum.
Sadece o şekilde.
Hemen.
Evlilik programları kaldırılsın mı kaldırılmasın mı?
Kaldırılmasın.
Neden?
Ya en azından çevresi olmayan insanlar için bu bir avantaj bence.
Peki evde takip edenler var mı sizin dışınızda?
Ben takip ediyorum, üniversite okuyorum. Ya hoşuma gidiyor. Kaldırılmasın. Çevresi neden? Çevresi olmayan insanlar için bence bu bir avantajdır. Gerçekten ciddi anlamda evlenmek isteyenler var.
Peki oradan sağlıklı bir evlilik çıkar mı sizce bu tür programlardan?
Yani çıkabilir. Neden bizim e, programsız hani biz de burada evleniyoruz ya dışarıda. Bizde sağlıklı çıkıyorsa da onlarda da çıkar. Yani binde bir sağlıksız olmayanlar da var.
Bir nevi görücü usulü.
Yani
Peki öyle bir imkan olsa, kaldırılsa yerine o saat diliminde hangi programların yayınlanmasını istersiniz?
e, bilgi yarışmaları.
Saçlarını alırsan biraz saçlarını. Hı.
Bilgi yarışmaları olan Kim Milyoner Olmak İster gibi tarzda daha iyi. Belgeseller daha fazla olmalı.
Bence kaldırılmasın.
Neden?
Ne bileyim, ne bileyim iyi bence ya. Eğlendiriyor falan. Kaldırılmasın bence.
Oturup izliyor musun?
Evet izliyorum.
En çok ne hoşuna gidiyor?
Ee, Kısmetse olur, Zuhal Topal onlar.
Seni böyle ilgini çeken neler izlerken beğendiğin, ne güzel oluyor falan dediğin?
Beğendiğim hani böyle ne bileyim hani ilişkiler falan. Ben şu an ben de bir ilişki içindeyim. Ne bileyim hoş iyi geliyor insana, güzel geliyor, eğlenceli geliyor. Hayatı anlatıyor.
Peki oldu, bu programlar kaldırıldı diyelim. O saat dilimlerine hangi, ne tür bir program yayınlansa izlersiniz?
Yani ne tür bir program? Dizi tekrarları mesela.
Çıkacak.
Ya benim bir tane sevgilim var. Ben şu an ondan ayrıyım. Ama çok seviyorum. Böyle hani ne yapsa e, dedikleri dediği hiçbir laf beni kırmadı, üzmedi, acıtmadı. Ama benden gitmesi çok acıttı. Şu an gelmesini istiyorum. Onu milyonlarca kez çok seviyorum.
Kaldırılmaz.
Kaldırılsın.
Sizce?
Kaldırılsın.
Neden?
Toplumu kötü etkiliyor bence. Yani Türkiye'yi yanlış bir şekilde ifade ettiğini düşünüyorum.
Sizce?
Bence de kültürümüzü çok etkiliyor ve gerçekten böyle şey gibi gözüküyor. Değişik gözüküyor yani bir böyle koca avcısı gibi, para göz gibi gözüküyorlar.
Peki bu programlar kaldırılsa o saat dilimleri arasında hangi yayınlar kullanılsa daha çok izlenir?
Belgesel.
Yani koysalar.
Yani ya izlenme direkt izlenmesine göre değil de bence en bilimsel olanı bele- belgeseller. Onlar daha iyi. Bir de böyle bilinçli diziler olabilir. Diziler de çok gereksiz.
Sizce?
Ne hangisi en çok izlenir derseniz bence diziler, yeni diziler koyulması daha iyi olur. Ama bilgi şeyinden bakacak olursak bilgi yarışmaları veya belgeseller olabilir bence de.
Tabii ki kaldırılsın.
Neden?
Neden kaldırılsın? O kadar çok e, ne bileyim başka olaylarımız var ki. Yani evlilik programları dinleye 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 artık kafamız olmuyor ya, rahat edemiyor. Bu ne bir tartışmasıdır, kavgasıdır, dövüşüdür. Yok işte bilmem dedikodusudur. Artık yeterince zaten kendi derdimiz var. Bir de onların kafa dertlerini kendimize dert.
Evinizi izleyen var mı?
Evimizde izleyen var mı? Evet kızlarım.
Siz?
Hayır, izlemek bile istemiyorum artık.